Ne oldu ya, ben geldim.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla? Bunların maçını izliyordum, şimdi yeni bitti. Yiğit de bana devretti.
Gel gel. Veteran olduk zaten.
Aynen. İhtiyarlar toplanmış.
<laughs>
Akapel hoş geldin kardeşim Semih. Ben de çıkam, ilerleyen saatlerde gelirim. Kulaklığım falan şarjı da az. Aynen, şarjları yapın. Arada vurarsınız işte kiki.
Ne yaptın kanki?
Panteras Matrix. Yandan mı gelmiş o? Ulan. Vay anasına ya. Görmedin ki Yiğit ölmemişti diyor. O sıra başka yerdeydi diyor.
Selamünaleyküm gençler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yaptınız Mike'lar?
İyidir Matrix, ne yapıyor? İsim ne kardeşim senin?
Kenan.
Kenan. Kick'te yayındayız. Arada uğrarsın.
A oynayacak. A oynayacak. Short geliyor.
Ne yapıyorsun?
Long geldi iki tane.
Bomba long, bomba long. Matrix gel.
Kenan dikkatli oyna kardeşim.
AFK'ymış. Git bıçaklasana onu. Hilmi abi AFK. Bıçakla bıçakla. AP kazanalım bir sene.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Sağda sağda. Dark mid, top mid tarafı. Top mid.
Geç geldi.
Ses ses.
Ah. Birleştir shorts falan atarlar herkesin gözünden diyor. Ben alıp atarım diyor. Konuşuruz onu diyor. Ben şey yaparım ya. O geçenki yayını da açarım ben orada şey yaparım.
Yakacağım Hilmi abi. Ben yaktım.
Gösteririm.
Buraya kaçtım.
Geçenki yayını izleriz burada. Telif yok ya. Buradan aç izle yayını, eski yayınları. Kovuyorum Mirsat seni.
Upper var.
Bomba longa düştü.
O
Bizim adammış.
adam Sispan'da. B tarafı kaçıyor. B tarafı kaçıyor aptal ya.
Karşılıyorum ben onu. Lower'da.
Aynen koş koş abi önüne çıkacak. Gel gel gel. Low HP abi, low HP. Evet şimdi abi. Biç biç sayın keşke.
Ağzında cigaralı dayı.
E kardeşim.
Ay o zaman alır.
Yakışıklı çıkmış mı?
Aynen.
Eyvallah. Hala duruyor sigara ağzımda.
Kaç yaşındasın sen?
<laughs>
Yaş kaç senin sarı?
Benim mi?
Evet. İyi sen de veteransın gel.
Tünel var.
Tünelde gör.
Bir tane lower iniyor. Bir tanesi tünelde B tarafına bakıyor. Şunu bir al.
Ne oluyor ya?
Tüneldeler herhalde. Yani Gides tarafı.
Ne?
Yanlı.
Daha yok, daha yok burada.
Nerede?
Long herhalde. Sisman bu adam hep AFK ya.
<clears throat> Hadi bakalım.
Nerede?
Taksi taksi sarı.
Mal ya.
Nereden geliyor?
Long olabilir.
Double door girdi mi o? Aynen. Panteras. Kaçanzi uçanzi. Görüşürüz Mirsat.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Throwing fire. Throwing a grenade.
Throwing smoke.
Kal yerinde abi. Beni vursalar da orada kal.
Tamam tüneldeyim ben. Sıkıntı yok. Bakıyorum oraya.
Mid rampa.
Short geçiyor.
Flashbang.
Short geçti. Low bir tane.
Bomba düştü. Top mid. Bombayı düşürdüm. Gel.
Short var. Short sarı.
O benim işim. Bir tane short kaldı. Aşağı atladı.
Havasına vurmuyor. Bir tane
Helal. Oğlum biz çıkıyoruz da kim dedi kalmayacak chatte diyor. Kalı kalı. Buraya gelen giden çok oluyor. 5-10 kişi illaki geliyor böyle her zaman. Burası öyle 30'lara 40'lara çıkmaz.
Hilmi abi bu iki maç kazandığımı bir tane puan veriyor.
Tamam güzelmiş. Olsun o da iyi.
95'teyiz şu an.
Harika abi.
Gonna wish they were never born.
Yok yok.
Throwing fire. Grenade out.
B olma ihtimali yüksek.
Grenade out.
Short geçiyor.
Throwing a grenade.
Niye geçiyor bu?
Incendiary out.
Short. Mid'e de
Double'da bir şey var.
Lower var.
Ulan mid 3 var. Mid sana oynuyor abi. Hilmi abi.
Ben öldüm.
Kaptan aşağı şerefsiz tabaklarını koyuyor. Abi lower mid çıktı mid.
Mid var mid.
Sarıcık info versene mid çıktı.
Aa,
Hadi bakalım.
tünel var. Bir tünel var.
B gidiyor be.
B'ye girdiler aynen.
Öyle. Oğlum bu mermiler bugün gitmiyor lan.
Ha gitmiyor işte ya.
Nere abi? B mi?
Mid'den bir bakayım da arka.
Tamam ben B'ye geçiyorum o zaman. Ben infonu vereyim sana. Dark soldan bakıyor abi.
Aldım onu.
Helal abi. Bir tane daha gelir o AP'yi almak için abi. Ona göre. Oyna sen ya.
Short görebiliyor musunuz mu?
Mid top var. AWP'li.
Laying down smoke.
Benim abim vurdu ha.
Nerede son adam?
B'de o zaman. Ya bu karda marda pusan pezevenk değil mi bu?
Bomba düştü.
Are you right on?
Panteraslara bir istek gönderelim lan, fenalar. <clears throat>
Şu anda yayın mı yapıyorsun?
Elimi silah attım.
Yayındayız kardeş.
Elimi silah attım sana.
Nerede?
Attım.
Tamam.
Çek.
Let's show them who we are.
Yiğit Türk Yılmaz yazın, YouTube'da çıkıyor zaten. Şu an Kick'te yayındayız ama.
Yemin ederim var ya duvara yapıştırdım onu. Bunu duvara.
Bak. Double door önü var.
Öldü o ya, öldü. Bir granit.
T-Base'den geliyorsan double door önü var. Yiğit sağ sağ double door önü.
AWP'li duymuş.
Yemin ediyorum vurdum he. Yemin ediyorum vurdum onu.
Aynen.
Mit mit.
Duyuyorum diyor.
Mit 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 çıkıyor Matrix.
Mid kapı çıktı.
Ulan Matrix. Çıktı gitti o. Bir tane daha. Bak yanıcım var abi. Yanıcını açsana. Tamam adam B'dedir o pezevenk. Onlara dikkat et de.
Throwing flashbang.
Tamam.
Laying down smoke.
Ninja'dır herhalde ya. Yok pit pit pit. Helal be sana.
Defusing. All right, all right.
Kenan bak.
Herkese ne yaptın abi?
Aynen chat şey yaptım, chat'e yazdım Kick adresini. Kenan.
Vallahi şimdi bizi izlerlerse görürsün.
Oğlum zaten 10 saniye gecikme var. İzleseler ne olur?
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Tamam doğru diyorsun.
Onlar izlerken biz onları vurmuş oluruz çoktan. <laughs>
Vuramadım, başaramadım.
Grenade.
Kim çıkıyor lan?
Throwing fire.
Ne oldu Hilmi abi?
Tünel içerisinde lower'dan çıkıyor.
Throwing smoke.
Nerede?
Short girdi. Mid'e indi bir tanesi.
Neyse ben hallederim onları.
Bak bak vuramadım. Mükemmel mi?
Oto alayım mı? Ayıp mı olur?
Dokunamadım. Ulan paramız yokmuş.
Eyvallah eyvallah.
Yayına bakacağım diye öldüm.
Grenade out. Grenade out.
Mid top'tan birini vurdum da short'a geçiyorlar ha.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Short mu?
Head yedi. Short.
Bir tane daha var short'ta.
Selamünaleyküm.
Son adam midde.
Abi siz midde adam. Midde.
City tarafı City.
Amın ızdırabını sikeyim ya. AP alsana.
You're a champion. Move it, move it.
FFS'de de iki maç kazanmış oluruz. Kupanlar gelir.
Grenade.
Dark aldım. Bir tane geçti. İki dark aldım.
Throwing fire.
Bomba B'de.
Throwing a grenade.
Mid'den çıktılar. İki tane mid'de. Mid'e dön, mid'e dön.
Deploying flashbang. There's no stopping us.
Aynen.
Hilmi abi AP nerede? Atıyorum AP'ni at.
Yok bir böyle devam edelim ya.
Çok güzel oynuyordun yani, güzel vuruyordun midden tık tık.
Atayım mı AWP?
<laughs> Yok yok aldım tamam.
Tamam abi sen bilirsin.
Let's give it to them, boys.
Para çok yani.
Bunlara ne yaptıysan daha bakmıyorlar.
Ben tünele bakıyorum, haber veririm şimdi.
Incendiary out.
Attı smoke'a bak. Oğlum ne yapıyorsun lan? Matrix. Hilmi abi yordular.
Tünelde.
Throwing fire. Grenade.
Canaz.
Throwing smoke.
Belli.
Double drone'u var bir tane.
He ben de mide bak mide.
Mid mid mid.
Laying down smoke.
Mid vardı bir tane.
Grenade.
Bir dakika. Abi benim FPS çok düşüyor ya. 47'ye düşüyor, 40'a düşüyor, 33'e düşüyor. Kasıyor böyle. Bu ne amına koyayım ya, megimini siktim şimdi. Biter.
Right, lads. We're on.
Ulan 250 dolarım kaldı. Ne alıyordum? Bir flash alabilirdim mesela.
Incendiary out.
Dur dur Matrix'in silahı şu geleyim alayım.
Throwing smoke.
Oğlum daha geçmeden nereye atıyorsun?
Throwing a grenade.
Oğlum.
Throwing fire.
Short short abi ne yapıyorsunuz? Bu ne lan? Bu ne bu ne? Baba baba.
Yoruma.
Flashbang.
Short.
Throwing flashbang. Laying down smoke.
Short.
Long'a da dikkat et.
Lower var.
Mid'e geldiler mid. Mid'e geldi.
Evet.
Short'a bak.
Bakıyorum. Bir tane var short.
Short geliyor.
Bomba bize lan. Kanka short vuruyor beni. Short short vuruyor.
Tamam.
Bomba mittacı. AP'li cross'u istiyorsan. Helal lan.
Helal.
Right on.
Vallahi helal olsun.
Hilmi abi bu C4 sana ne geliyor?
He?
C4 versene abi. Buraya yapar. Go long, go long. Arkadaşlar. Sarı açar orayı. Sarı! Go long. Koş sen Matrix koş.
Ağzımda cağara var ha. Adam uyuyor.
Ad
Koş koş.
Bir sigara içiyordum ya.
Ben koşmuyorum ya.
Adama bir izin vermediniz, sigara içsin ya, bırakın ya.
Vallahi ya bir sigaram içtim.
Koş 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 lan gir.
Kaç kaç.
Ay ananı.
Double door. Git git.
Gel gel A serbest gel.
Geliyor geliyor.
Double door. Canaz. Double door işi.
Bombayı kuraydım.
Geldi, short'tan geldi bizim adam.
Benim lan.
Long'a bakın siz.
Long, long da var bir tane.
Oğlum bu nasıl bir vuruş ya? Orospu evladı ya.
Sen niye 4 A gittik sen tek B'ye gittin bombayla onu anlamadım.
F.
Bombayı kuracaktım da adam bir yere açtı beni gördü.
Olmadı. Yanlış strateji.
Çok güzel strateji. Sarı senin yüzünden öldü millet. Almacı.
Hilmi flash attım.
Helal lan.
Eti var. Öl.
Ulan adamları bitirdiler oğlum bunlar.
Hilmi abi.
Vurdum ama ya.
Biz A girdik gel.
İki var.
A girdik gel. Ölmedi.
Ulan adam 9 canlı çıktı ya. Herkes vurdu ona.
Vurmadan vurmadan geldi tam ben vuracağım geldim vurdun ha.
Bu adamın var ya herkesten mermi yemişliği var biliyor musun? Ölmedi bir türlü. Şunu kim seviyor şunu? Aldım onu bak.
Ben seni.
Heh.
O benim işim.
Aynen sana, senin için aldım kardeşim benim.
Sana da bu yakışır.
O zaman teşekkür ettim. Bir ace atarım. Çek.
Hadi bakalım.
At, at flash long.
Mid basıyor.
Short'u smokladım.
Tamam long bir tane canaz.
Mid basıyor.
B'de bir var.
Ve Ferdi ne yapıyorsun kardeşim?
Abi mi ya?
Ha, şimdi bitiyor oyunumuz. Bitsin de girelim. Ahmetlerle beraberiz.
Sesim geliyor mu?
Ha, geliyor mu sesim?
Kardeşim yine dayanamamış B'ye gelmiş.
Bakayım.
Geliyor mu sesim?
Geliyor mu sesim hacı?
Oyun var mı abi?
Ha, oyundayız şu anda. Birazdan bitsin de seni de alalım.
Tamam. Kim kim var?
Hadi. Ahmet var, Bilal var. Mirsatlar falan vardı, onlar çıktı. Mertcanlar falan. Ahmet'le Bilal'le kaldık şu an. Sen de gelirsin. Oğuz gelecek zaten, bir spor yapıyor şu an 10 dakika. O da gelir, hep beraber gireriz.
Tamam, bitince alın beni, hadi görüşürüz, kapatıyorum.
Tamamdır, hadi bakalım.
Lan senin yüzünden vuramadık onu be. Mid mid. Lower lower lower. Ya siktir git ya. Mal ya.
Lower bir tane daha var.
Var mı?
Var var var. Ses.
Short vurmasın beni yeter.
Short'a yakın baktım.
Bu benim üstümdeki kim?
Benim sakin.
Ulan vuracak.
T-Base, T-Base double door.
Nere?
T-Base double door.
Abi ben hileci gidiyorum sen.
Oğlum bu nasıl vuruyor lan beni sizin içinden?
Geliyor geliyor.
O falan vurur vurur. Onda o özellik var.
Gel gel. Abi Semih'in telefonundan diyor kick olmuyor, benim hesaptan gelecek diyor. Sıkıntı yok kardeşim.
Ben sana söyleyeyim mi? Bir BRH yapabiliriz aslında. Direkt koşa koşa.
Gir B'ye gir ya.
Girelim hadi girelim.
Vera.
Hadi.
Adam B'ye giremedik yere B'ye gidiyor zaten.
Yok abi ya diyelim abi. Bak Hilmi abi ne yapıyorsun be Hilmi abi?
<laughs> Yok lan şaka yapıyorum lan şaka.
Hilmi abim benim be. Takılıyorum öyle.
Adamın birinin sigarası bitmez, birinin B aşkı bitmez.
Bu birisi alkol içer.
Bir sigara da.
Sağda. Bak bak. Öldüm amına koyayım.
Adam var iki tane. Oo bu görüyor ya.
Bak şu iki tanesini engelliyorum direkt.
Piç de oraya yatmış ya. O kadar emin ki orada. İzliyor bu piç ya.
Bu nasıl oldu o?
İzliyor ve bak izliyor ve yeniliyor mal ya, ben onu anlamıyorum.
Bu Jack var ya, Jack.
O izliyor. İzliyor izliyor. Bence bir el daha kick olabilirdik.
Arkadaşlar 5 kişi longa girelim.
Atıyorum flashları. Koş longa.
Aynen.
Atın giriyorum ben hadi.
5 kişi gir longa. O iş bende.
Koş turuncu koş sen koş. Önce flash attım ben. Şimdi kör flash attım. Gir kör flash at. Kör flash.
Ya nasıl ölüyorsunuz bir adama ya?
Aynı mermiye giriyoruz ya. Adamlar arka arkaya gidiyoruz.
Allah Allah.
Kanka ben sana bir şey diyeyim.
Direkt karbon oluyoruz oğlum böyle ya.
Tünel ya şey gel lan, kapı var.
Bir tane adam vurmadınız biliyor musun?
<laughs> Demeyin de oldu diyor. Kapel abi aynen dinliyorum kardeşim benim. Çözersin sen misin? Canavar gibi adamsın.
Ya!
Abi <laughs>
Senin zamanlama.
Molly çekecektin ha.
zamanlama çok iyi.
İp lazım hacı.
Molly'yi atıp bombayı kurmaya gidecektim ya.
O bizim için değil yani, genel olarak lazım. Buraya girmen lazım ya.
Bak şimdi kardeşim. Şorta nasıl giriyorum bak izle.
Şorta giremezsin bu şekilde. Bombayı ver.
Lan bunun sizin olması bana şey ya.
De bekle atsın.
Ya arkadaş.
Herhalde gidelim.
Dedim oğlum oradan giremezsin. Gitmeyin. Hepiniz teker teker ölürsünüz orada.
Mid var mid AP. Ben buraya girerim abi.
Bak.
Giremem abi.
Double door önü var bir tane.
Mid AP. Abi şu. Doğru mu o?
Lower var bir tane var.
Kaldık kaldık.
Öldü öldü.
Short.
Öldü öldü öldü.
Short.
Short'ta ben var.
Şimdi.
Panteras yürü.
A site iki tane var.
Dön abi dön abi döndür iki saniye.
Aa site var Panteras.
A B geç B B. B B gel.
Hadi.
Helal.
Helal olsun be. Panteras isim ne senin ya?
Murat.
Murat. Diğer arkadaş da Kenan. Ben istek attım.
Aynen.
Arada şey yapalım.
Kara Kenan.
Girelim birlikte.
Eyvallah. Matrix'e Kara Kenan der.
Kara Kenan.
Aynen.
Aynen.
Atma atma smoke.
Şorta atıyorum smoke'u ben.
Tamam short'a ise kabul. B tek beyler. Haberiniz olsun. B1.
Ya var. Kenan gitme Kenan. Kenan el.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İzliyor Jack Jack.
Bu adam görüyor abi.
B yok. Adam nerede abi?
Görmeden vurması imkansız.
Adam nerede? İnfo ver.
Kimse görmüyor. Kimsenin gördüğü yok.
Ya bırak şunu gene gülme ya.
Kenan elinde pompalıyla, sırtında pompalıyla bırak.
Doğru. Ben deliyim oğlum ben. Kara Kenan'ım.
B'de adam var mı lan bizde? A'ya mı gidiyorsunuz? B'ye mi gidiyorsunuz?
Ulan B bomboş, B bomboş, ne yapıyorsunuz?
Long long long.
B'deyim ben.
Lower var, lower merdiven. Lower merdiven var.
Öldü. Gel abi. Kum aldım
Long girdik. Long girdik.
Abi adamlar longta longta. B boş diyorum.
Oğlum adam beni durmadan vuruyor sabahtan beri.
A'ya gidin, A'ya gidin.
A'ya gidiyorum ben.
Bombayı kursana Hilmi abi, ne yapıyorsun?
B'ye kuracaktım, adam orada adam.
Ha adam A side'da, side'da. Ninja'da, Ninja'da, Ninja'da.
Amına koyayım çocuğu arkamdan vuruyorsun seni.
Ninja'da, Ninja'da.
Ulan şu bombayı alın benden artık ya.
Bomba düştü.
<laughs>
Onun kafasına vururum.
Adam beni kovalıyor. Hacı B'yi kuracaktım.
Lan niye söylemiyorsun Hilmi abi arkamda diyor o zaman.
Yemin ediyorum adamlar var ya.
Bana diyor.
Bayağı bir <laughs> kaçışmam oldu hacı. Beni kovalıyor. Smoke atıyorum, bomba atıyorum. <laughs> Geberdim amına koyayım kaçmaktan adamdan.
Lan ben diyorum smoke'tan kim vuruyor?
Gelme lala gelme gelme.
<laughs> Komedi la. <laughs> Derdimizi anlayan yok ki.
Hadi gelin bir daha hadi.
Öyle bir de.
<laughs>